Merhaba, müzik tarihinin yeni bir videosuyla işte karşınızdayız. Evet, kronolojik Avrupa'da tablolarla lut tarihinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Aynı tarihlerde Osmanlı'da klasik Türk müziği döneminin en canlı olduğu sıralarda İngiltere'de Kraliçe birinci Elizabeth tarafından desteklenen udun altın çağı devam etmekteydi. bin altı yüz elli sonrası için kaldığımız yerden devam ediyoruz. bin altı yüz elli bir tarihli Gerard van Kuyl'un müzik grubu tablosunda lut çalgısı ile kadını görüyorsunuz. bin altı yüz elli iki tarihli ressam Jean Bot'un tablosunda köpek ve hemen onun yanında lut çalan kadın görülmektedir. bin altı yüz elli üç tarihli Kart'ta gravür, Paris'te hokkabazlar ve çingeneler de gösterilerinde lut çaldıklarını gösterme, göstermektedir. bin altı yüz elli yedi tarihli ressam William Bartsius'un tablosunda lut çalan müzisyen adamı görüyorsunuz. bin altı yüz elli sekiz tarihli Gerard Ter Borch'un Çalgıcı adlı tablosunda teorbo çalan kadın, aynı ressamın bir başka tablosunda ise lut eğitimi resmedilmiştir. bin altı yüz elli sekiz tarihli aynı ressamın terbo icrasıyla müzik eğitimi alan kadın tablosunu görmektesiniz. bin altı yüz altmış üç yılında basılan Terbo ile Şarkılar kitabının kapağı görülmektedir. bin altı yüz altmış üç tarihli Frans von Mieris'in Terbo çalan kadın tablosu Scotland Milli Müzesi'ndedir. bin altı yüz altmış beş tarihli ressam Johannes Vermeer'in pencere kenarında lut çalan kadın tablosu. bin altı yüz altmış beş tarihli ressam Jan Steen'in lut çalgısıyla kendi portresi ve, e, Jan Steen'in lut çalgısıyla kendine alaycı gülümsemesinden bir detay, belki de neşeli görünmesinden diyebiliriz. bin altı yüz altmış yedi tarihli Flemenk ressam Gabriel Metsu'nun müzik eğitimi tablosunda lut çalan ve notayı alan kadın tablosu. Yine Metsu'nun bir başka tablosu. Lutun küçüğü adı Sittern olan çalgıyı çalan kadın görülmektedir. bin altı yüz altmış dokuz tarihli Egeon van der Neer'in lut çalan genç kadın tablosu. bin altı yüz altmış dokuz tarihli ressam Johannes Vermeer'in Sirt'ten öğrenen genç kıza gelen aşk mektubu tablosu.
on yedinci yüzyıl lut çalan kadın bestecilerden ansiklopedik bilgi ekranda görülmektedir. Bu kadın besteciler Fransız Anne Bouquet ve İtalyan Francesca Caccini. bin altı yüz yetmiş tarihli Bartholomeus van der Helst'in tablosunda lut çalan kadın görülmektedir. bin altı yüz yetmiş iki tarihli Jan Steen'in Gece Yarısı Serenatı adlı tablosunda lut çalan kadın. bin altı yüz yetmiş dört tarihli Alman ressam Johannes Worthood'un müzik grubu tablosunda lut çalan kadın Hamburg Yazmalar Müzesi'nde bulunmaktadır. bin altı yüz yetmiş beş tarihli Egon van der Neer'in lutunu akort eden genç kadın tablosu Münih Müzesi'ndedir. bin altı yüz yetmiş dokuz tarihli ressam Jan Steen'in lut çalgısıyla eğlence tablosudur. bin altı yüz yetmiş dokuz yine ressam Steen'in tablosu, tabloda müzik eğitiminde klavsen çalan ve öğrenmeye çalışan kızın arkasındaki kapının aralığında artık terbonun modasının geçtiğini temsil eden bir çocuk görüntüsü var. bin altı yüz yetmiş dokuz tarihli tabloda ise aynı ressam Steen'in çok canlı bir lut ile müzik eğitim tablosu var. bin altı yüz seksen sekiz tarihli François Bouquet'in bu tablosunda artık klasik müzik dönemine atılan ilk adımlarda hala bir bas, lut sevgisi görülüyor. Tablo Paris Louvre Müzesi'ndedir. bin altı yüz doksan bir tarihli Pieter van Slingeland'ın Sittern çalan genç kız tablosu San Francisco Güzel Sanatlar Müzesi'ndedir. bin altı yüz doksan beş tarihli ressam Reinier de la Haye'nin lut, daha doğrusu arşilut çalan genç kadın portresi. bin altı yüz doksan dokuz tarihli İtalyan Flemish ekolü tabloda sokak müzisyenler arasında lut çalgısı amaya benziyor. bin altı yüz doksan dokuz tarihli Venedik ekolü tabloda müzisyenler arasında lut çalan kadın görünüyor. bin yedi yüz tarihli tabloda İngiliz Kraliyet tablosunda lut ve diğer çalgılar. bin yedi yüz tarihli Egon van der Neer'in lut çalan kadın tablosu. bin yedi yüz dört tarihinde artık Avrupa dillerine çevrilmiş versiyonlarla bin bir Gece Masalları yani A Thousand Nights and One Night kitapların tablolarında lut değil ud yansıtılıyordu. Yine bin bir Gece Masalları kitabının Edmund Dulac'ın çevirisindeki illüstrasyonlarda lutu görüyorsunuz.
bin yedi yüz on tarihli halı, Fransız Kralı on dördüncü Louis'in soytarılarını ut çalarken gösteriyorlar. bin yedi yüz yirmi tarihli ressam Molinier'in yapıtında lut çalan Bayan Françoise Lejeune Cron'un portresini görüyorsunuz. bin yedi yüz yirmi sekiz tarihli ressam Stream Scarlatti'nin Petruccia tablosudur. bin yedi yüz kırk beş tarihli ressam Antoine Pesne'nin Asilzade Bayan Eleanor Louise'in lut ile portresini görüyorsunuz. Aynı tarihlerde ressam Jan Philips van der Schlichten, o da durur mu? Bir başka asilzade kadını lut çalarken tablolaştırmış ama adını yazmamış. bin yedi yüz elli tarihli Francesco Bartolomeo kendi portresini lut çalarken tablolaştırmış. bin yedi yüz altmış beş tarihli Jean Simon Chari'nin Attribute müzik tablosu masasında lut görünmektedir. on sekizinci yüzyılın ortasında bir tek kadın lut çalan ansiklopedilere girmiş. Bu kadın bestecinin adı Mime Berhe demek. bin yedi yüz yetmiş yedi ilginç bir şekilde Osmanlı saray müzisyenlerinden Kemali Hızır Ağa yazdığı kitapta kitare, olyon yani sitren ve ut tasvirlerini birden yaptırmış. İkisi Avrupa çalgısı Orion'un diğer adı sitren ile, e, görüyorsunuz. bin yedi yüz seksen tarihinde Osmanlı Sarayı artık Avrupalı oryantalistlerin zihnini meşgul ediyor. Ressam Anton Hickel tablosunda Kanuni ve Roxanne yani Hürrem'i lut çalarken hayal etmiş. doksan dokuz tarihli on sekizinci yüzyıl sonuna tarihlenen İtalyan çalgı yapımcısı Castello Starzasso'nun yapımı olan Soprano Lut fotoğrafını ekranda görüyorsunuz. Çalgı müzede sergilenmektedir. bin sekiz yüz elli tarihli ressam Charles Edward Halle'nin Francesca and Lute adlı tablosunda çalgı mandoline daha çok benziyor. Sanki ressam bir aldatmaca yapmış gibi. bin sekiz yüz altmış dört tarihinde Philadelphia kiliselerinde lut çalgısı hala kutsal çalgı olarak kullanılıyor. İşte ispatı. Lut parçalarından oluşan kitap The Sacred Lute adıyla basılmış. Kapağını görüyorsunuz. bin sekiz yüz altmış beş tarihli ressam Jean-Louis Meissonier'in elinde lut çalgısıyla bir asker portresi tablosu. bin sekiz yüz seksen beş tarihli tabloda ressam Morta'nın Rönesans giyimli kadının elinde lut var. bin sekiz yüz seksen sekiz tarihli ressam Giovanni Thompson'un tablosunda lut çalan kadın ama lady türünden. bin sekiz yüz doksan tarihli John Watson'un tablosunda lut çalan genç kız.
bin sekiz yüz doksanlı yıllar, bu yıllarda Amerika'da uzun süre çıkan adıyla ünlü aylık The Lute dergi, müzik dergilerinden birinin adı The Lute. bin sekiz yüz doksan beş tarihli tablo. Pierre Charles'in tatlı mandolin çalan genç kız tablosu. Lute'e daha çok benziyor. bin sekiz yüz doksan beş tarihli John William Waterhouse'un Saint Cecilia tablosundan detayda yaylı lut çalan kız. bin dokuz yüz Tito Conti'nin lut çalan genç kız tablosu. bin sekiz yüz doksan dokuz tarihli Eleno'nun tablosunda elinde lut ile genç kız. bin dokuz yüz bir tarihli ressam Albert'in kendi kızının elinde ut ile tablolaştırılmıştır. bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli Bridge'in tablosunda balkonda uduyla bir kadın görüyorsunuz. bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli ressam Deving'in kızının elinde ut görülmektedir. Böylece Avrupa'da lut veya udun hikayesini bitiriyoruz. Ud, kadim bir Mezopotamya çalgısıdır. Telli çalgıların kralıdır, efsanesidir. Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.